Daha anlaşılır olsun diye daha büyük yapıyorum. Evet, daha büyük kağıt aldım. Dikdörtgen bir kağıt. Ortaya doğru katlıyorum. Çeviriyorum. Diğer tarafını da ortaya doğru katlıyorum. Açıyorum. Kenarlardan içe doğru, biraz önce açtığım yere doğru bir ince katlama yapıyorum. Sonra ön tarafı dışta kalacak şekilde bir daha katlama yapıyorum arkaya doğru. Evet, şöyle tam ortasını belirliyoruz. Ve sonra tam ortadan boyuna şöyle ikiye katlıyorum. Yani dörde katlanmış gibi oluyor. Bunları es koyuyorum. Sonra şunu şöyle dikleştiriyorum. Elimi sokuyorum. Şu kenar yine kenara gelecek şekilde ortadan şöyle üçgen bir şekilde üç boyutlu bir açma yapıyorum. Bunu çeviriyorum. Aynısını buraya da yapıyorum. Evet, ok gibi oldu bakın. Sonra iki taraftan şöyle dikleştiriyorum. Diğer tarafa da yani yandan bir açma yapmış oluyorum. Kenarları ortaya doğru katlayarak arka tarafa da aynısını yapıyorum. Biraz önce küçüktü, anlaşılması zordu. Evet, şimdi yüzüğümü bitiriyorum. Şöyle açıyorum şuralardan. Ve şöyle parmağımıza göre birbirinin içine sokarak yüzüğümüzü, dev yüzüğümüzü tamamlamış oluyoruz. Evet, bakın biraz önceki yüzüğümüzün büyük abisi gibi oldu. <laughs> Evet, teşekkür ederim. Hoşça kalın.